Kent var, bol var, kent var.
Aa, sigaram bitmiş, bir sigara alsana bana. Bir kent versene, var mı?
Var ya, on beş lira.
Kaça? Aa, sen on iki buçuk ver. Benim için ha?
Peki senin için Naci, yoksa ben sigara satmam biliyorsun. Buyur abi. Buyur. Kent var. Cam göz yiyor değil mi bu kadının parasını?
Kimin? Naciye'nin mi?
Hı.
Cam göz bıraktı Naciye'yi.
Yok ya, böyle karı bırakılır mı ya?
Hasan abiye sor. İnanmıyorlar cam gözün Nermin'i dost tuttuğuna.
Cam göz akıllılık etmedi. Bu karı insanın başını belaya sokar.
Vizitesine iki yüz elli alıyormuş, ne haber?
Yok deve.
Vitrini var oğlum, dansöz olunca iş değişiyor.
Kaç dakika oldu ya bunlar gireli?
Sabahtan beri on yedi.
Hasan abi geçen gün tam otuz sekiz çentik atmış Naciye için.
Vay anam, bir günde otuz sekiz vizite ha. Yüz lira kalsa her seferinden.
Yüz kalmaz.
Elli de kalmaz mı?
Çıkıyor, saat tutun.
Üst üste yirmi vizite yapsa günde.
Ayda otuz bin lira para eder.
Vay anasını.
Aklınız fikriniz pezevenklikte, oyunuza baksanıza be!
İnsanın Naciye gibi bir dostu olsa.
Okey!
Kent var, Danil var, Pal mal var. Kent var abi.
Tent var, Pall Mall, Danil var. Tent var. Sigara vereyim mi abla?
Kaç para aldın lan?
Boş ver, aldırma.
Taksi köşede.
Ulan orospu! Nispet mi veriyorsun bana ha?
Sustur kaltağı!
Ha! Bu kavak mı beni susturacak ha? Diyorum sana!
Yeter abi, günahtır.
Karışma lan, bırak sen!
Abi ölecek, yapma.
Karışma be!
Yetişin! Adam öldürüyorlar!
Gebertirim orospu.
Yetişin!
Çabuk uzaklaşalım buradan.
Sen mi vurdun buna?
Çabuk dedim sana. Hadi.
Kaçmışlar.
Korkma, bundan sonra ben varım. Bir daha ilişirlerse sana şişlerim, anam avradım olsun.
Boş ver, benim yüzümden başını belaya sokma.
Sen bu kadar yıldır bir dönüp bize bakmadın Naciye. <laughs> Tutkunluğumuzu görmezden geldin.
Gözümüz başkasını görmüyordu ki. <laughs> Herkes de bize orospu der. <laughs> Ben, ben kendi hesabıma birine tutulmaya göreyim. <laughs> Dünyanın en namuslu kadınından daha namuslu olurum. Allah canımı alsın.
Bir de bana tutulsana Naciye.
<laughs> Tutulurum. Senden iyisini mi bulacağım? Dur, dudağım yarılmış şimdi.
Bizim otele gidelim.
Olmaz, eve uğramam lazım.
Cam göz evi bilmez mi?
E, bilir ama...
Ayılır da basarsa?
E, kızım var, anam var, beklerler. Eve uğrayayım da sonra gideriz ha.
Patlatmak yok ama.
Dostum değil misin ha?
Sen burada bekle.
Niye?
Hiç erkek götürmedim eve inan. Ee, ben biraz para bırakayım, Anadolu'ya gidiyorum diyeceğim. Ee, başka kiracılar da var, kıza laf gelsin istemiyorum. <laughs> Pikabı da aldım, çalarız. Nasıl olsa bir iki gün, ha? Buradan çıkmam, değil mi? <laughs> İmam nikahıyla mı?
Belediye nikahı. Anam avradım olsun.
Oo, Naciye'yi araklamışsın abi.
Merhaba. Ne araklaması? Karı zaten tutkunmuş bize de haberimiz yokmuş.
Hacıya bir çay yap Hasan abi. <laughs> Anlatsana.
Yok canım bir şey. Naciye'yi dövmeye kalktı.
Ee,
Biz de yapma dedik efendice.
cam göz efendilikten anlar mı?
Ee, biz anlayacağı dilden konuştuk işte.
Birkaç gün ortalarda dolaşma bana sorarsan.
Boş ver, ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Yenge nerede şimdi?
Fazla kurcalama. <laughs>
Vay, ben de seni arıyordum. Namın bütün İstanbul'u sarmış oğlum.
Ne yaptık ki ya?
Heh, e, şey, gel. Kaçakçı Recep var ya.
Evet.
Artık o boktan işi bıraksın dedi. Demin gördüm, seni bekliyor. Bir viski işi varmış.
Hmm.
Şişe başına on kağıt kalıyor.
Hmm.
Biz hacıyı böyle bilmezdik dedi.
<laughs>
Heh. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Recep abi bekliyor dedik ya oğlum.
Yaşa be. Eyvallah, eyvallah.
Bana bak, sen on beş iste şişe başına.
Kaç şişe var?
Ee, beş yüz şişe düşer senin bölgene.
Bu Naciye uğurlu geldi bize.
Nasıl oluyormuş arkadan vurmak? Konuşsana orospu çocuğu!
Affet abi. Ayağını öpeyim abi.
Ben gidiyorum. Hava kararınca bir kenara atarsınız.